Yunan mitolojisinde bazılarını hepimizin bildiği, bazılarını ise daha önce duymadığımız pek çok canavar bulunuyor. Yunan mitolojisindeki bazı ilginç canavarlara ve kısa hikayelerine bakalım. Argus Peneptos. Argus, Argolis'in yüz gözlü devi olarak bilinir. Zeus, su perisi Io ile yakınlaştığı sırada Hera yanlarına gelir. Zeus, Io'yu gizlemek için beyaz bir ineğe çevirir ancak Hera'yı kandıramaz. Hera beyaz ineği hediye olarak talep eder ve Zeus'u uzak tutmak için başına Argus'u koruma olarak atar. Bunun üzerine Zeus, Hermes'ten sevgilisini kurtarmasını ister. Argus Hermes tarafından öldürülür. Hera, Argus'un hizmetlerinden duyduğu memnuniyetten dolayı Argus'un gözlerini en sevdiği kuş olan tavus kuşunun kuyruğuna yerleştirir. Kikloplar. Kikloplar, yeryüzü tanrıçası Gaia ve gökyüzü tanrısı Uranüs'ün çocuklarıdır. Kikloplar tek gözlü devler olarak bilinirler ve farklı kaynaklarda değişik şekilde betimlenirler. Kikloplardan kadim olan üç kardeş Brontes, Steropes ve Arges Uranüs tarafından yer altına hapsedilmiştir. Zeus ve kardeşleri tarafından kurtarılan üç Kiklop, bunun karşılığında onlara savaşlarında yardımcı olacak silahlar dövmüşlerdir. Zeus'un yıldırımı, Poseidon'un üç dişli mızrağı ve Hades'in görünmezlik miğferi bu kardeşlerin eseridir. Mağaralarda yaşayan, koyun güden ve insan etiyle beslenen genç Kikloplar ise bu üç kardeşten farklı olarak hadım edilen Uranüs'ün kanının yeryüzüne düşmesiyle ortaya çıkmıştır. Kerberos. Ölülerin kaçmasını engellemek için yeraltının kapısını koruyan Kerberos, üç başlı köpek olarak betimlenir. Sırtında birçok yılan başı bulunur ve kuyruğu da yılan şeklindedir. Kerberos görevi süresince sadece 5 kere yenilmiştir. En son Herakles tarafından yenilen Kerberos yeryüzüne çıkarılmıştır. Bazı kaynaklarda zehirli bitkilerin Kerberos'un yere saçılan salyalarından ortaya çıktığı ve buradan dünyaya yayıldığı yazar. Ortrus. Kerberos'un erkek kardeşi, iki başlı, yılan kuyruklu köpek şeklinde resmedilir. Geryon'un meşhur sığırlarını koruyan çoban köpeği olarak bilinen Ortrus, Herakles tarafından 10. görevi sırasında öldürülmüştür. Bazı kaynaklarda Sphinx ve Nemea aslanının babası olarak geçer. Kimera. Üç başlı, alev üfleyen bir yaratık olarak bilinen Kimera, aslan başı ile gövdesine sahiptir. Sırtında keçi başı vardır ve kuyruğu yılan şeklindedir. Korintos kralının oğlu Bellerophontes tarafından gırtlağına mızrak saplanarak öldürülmüştür. Hesiodos'a göre Sphinx ve Nemea aslanının annesidir. Sphinx. Aslan gövdeli, kartal kanatlı ve bir kadın başına sahip Sphinx, Hesiodos'a göre Kimera ve Ortrus'un kızıdır. Yunanistan'ın Teb şehrinin dışında duran ve herkese bilmece soran Sphinx, bilmeceyi çözemeyenleri boğarak yerdi. Teb kralı Kreon, Sphinx'i öldürene tahtı vereceğini açıklar. Oedipus görevi kabul eder ve Sphinx ona bilmeceyi sorar. O hangi yaratıktır ki bir süre dört ayak üzerinde, bir süre iki, bir süre de üç ayakla yürür ve doğa yasalarına aykırı olarak ayakları en çok olduğu zaman güçsüzdür.
Oedipus cevabın insan olduğunu söyler. İnsan ilk doğduğunda emekler, yani dört ayağı vardır. Daha sonra yürümeye başlar, iki ayağı vardır. Ve yaşlandığında destek için baston kullanır, üç ayaklı olur. Yenilgiyi kabul edemeyen Sphinx kendisini bir dağdan atarak intihar eder. Namea Aslanı. Argolis'in Namea bölgesinde etrafa dehşet saçan aslanın adıdır. Herakles'in ilk görevi bu aslanı öldürmektir. Ancak bilinen hiçbir silah aslana zarar veremez. Herakles aslanı bir kılıç ve yay ile öldürmeye çalışıp başarılı olamayınca saatlerce güreşmiş ve aslanı boğarak öldürmüştür. Aslanın pençesini kullanarak derisini yüzen Herakles bu postu zırh olarak kullanmıştır. Namea aslanı öldükten sonra Hera aslanı yıldızlara yerleştirmiştir. Leo takım yıldızı böyle oluşmuştur. Sirenler. Kadın başlı, kuş gövdeli, büyüleyici sesi olan yaratıklar denizlerdeki kayalıklarda yaşar ve sesleriyle denizcileri büyüleyerek kayalıklara doğru yol almalarını sağlarlar. Sirenlerin ortaya çıkışlarıyla ilgili dikkat çeken iki hikaye vardır. Zeus ile Demeter'in kızı olan tanrıca Persefone, Hades tarafından kaçırılır. Persephone'nin hizmetkarları olan üç kız kardeşe Demeter tarafından Persephone'yi aramada yardımcı olabilmeleri için kuş gövdesi bahşedilmiştir. Hikayenin diğer versiyonunda ise Demeter, Hades'e engel olamadıkları için kız kardeşleri lanetlemiştir. Minotor. Girit kralı Minos, tanrıların onu desteklediğini kanıtlamak için denizler tanrısı Poseidon'a dua eder ve ondan kendisine kurban etmek için bir boğa göndermesini ister. Poseidon, Kral Minos'a Girit boğası olarak bilinen bembeyaz bir boğa yollar. Minos, boğanın kurban edilmek için fazla iyi olduğunu düşünür ve bunun yerine başka bir boğa kurban eder. Minos'a sinirlenen Poseidon, Afrodit'ten Minos'un karısı Kraliçe Pasifi'yi boğaya aşık etmesini ister. Girit boğası ile birlikte olan Pasifi'den insan gövdeli, boğa başlı Minotor doğar. Minotor labirente hapsedilir. Girit'e yenilen Atinalılardan her 7 yılda bir en güzel 7 erkek ve 7 kız çocuğun Minotor'a kurban olarak verilmesi istenir. Minotor, Atina kralı Egeus'un oğlu Theseus tarafından öldürülür. Sentorlar. Lapitlerin kralı Ixion ile Nefele'nin çocuklarıdır. Ixion'un Hera'ya kur yaptığını fark eden Zeus, Ixion'un dürüstlüğünü test etmek için bir buluta Hera'nın şeklini vermiş ve Ixion'a yollamıştır. Ixion ile Nefele adındaki bu bulutun çiftleşmesinden Sentorlar doğmuştur. Sentorlar bir atın vücuduna ve bir insanın üst gövdesine sahiptir. Hidra. Lerna Gölü'nde yaşayan, dokuz başlı su yılanı olarak betimlenen Hidra'nın nefesi ve kanı insanlar için öldürücüdür. Hesiodos'a göre Tifon ve Eidna'nın çocuğu olan Hidra'nın kendini yenileme özelliği vardır. Başı kesildiğinde çok kısa bir sürede kendini yenileyebilir. Bazı kaynaklarda kesilen her baş için bir çift baş çıktığı söylenir. Hidra'yı öldürmek Herakles'in ikinci görevidir. Hidra'nın kestiği başlarının yenilenmesi üzerine uzun bir süre Hidra'yı öldüremeyen Herakles, Hidra'nın başını kestikten sonra yenilenmesini engellemek için yarayı dağlayarak Hidra'yı öldürmeyi başarmıştır. Bazı kaynaklar Herakles'e bu fikri Athena'nın verdiğini söyler.
Silla. 12 tane dokunaç benzeri ayağı ve 6 tane uzun boyunlu başa sahip Silla'nın her başında 3 sıra keskin diş bulunur. İtalya ile Sicilya arasında bulunan Messina Boğazı'nın bir kıyısında durur ve yakından geçen denizcileri avlar. Karibdis. Devasa deniz canavarı olarak betimlenir. Messina Boğazı'nda Silla'nın tam karşısında durur ve günde 3 kere deniz suyunu yutup geri çıkartarak devasa girdaplar oluşturur. Yeryüzü tanrıçası Gaia ve deniz tanrısı Pontos'un kızı, bazı kaynaklarda ise Poseidon'un ve Gaia'nın kızı olarak geçer. Sebep olduğu dalgalar ile Zeus'tan toprak çaldığı için Zeus tarafından lanetlenmiş ve bir yaratığa çevrilmiştir. Başka bir hikayeye göre Herakles'ten öküz çaldığı için lanetlendiği yazar. İkilemde kalmayı belirten Sila ve Karibdis arasında deyimi Yunan mitolojisindeki bu iki yaratığa dayanır. Medusa. Forkis ve Keto'nun 3 Gorgon kızından tek ölümlü olanıdır. Gorgonlar yılan saçlı kanatlı kadınlar olarak betimlenir ve gözlerine bakan herkesi taşa çevirirler. Klasik dönem mitolojisinde Medusa'nın hikayesi şu şekildedir. Medusa çok güzel bir kadındır ve Athena'nın tapınağında rahibedir. Athena ile birlikte olan Poseidon, Medusa'yı tapınakta görür ve aşık olur. Zaman geçtikçe Medusa'ya olan tutkusu daha da büyüyen Poseidon, bir gece Medusa'ya tapınakta tecavüz eder. Bu duruma çok sinirlenen Athena, Medusa'yı lanetler. Onu yılan saçlı ve gözüne bakanı taşa çeviren bir yaratığa dönüştürür. Zaman geçtikçe bu ceza ile yetinmeyen Athena, Perseus'tan Medusa'yı öldürmesini ister ve Medusa Perseus tarafından öldürülür. Öldürülen Medusa'nın vücudundan Pegasus ve Chrysaor doğar. Ehidna. Kafası ve göğüsleri bir kadın, vücudunun alt tarafı ise devasa bir yılan olarak betimlenen Ehidna, bazı kaynaklarda Forkis ve Keto'nun, bazı kaynaklarda ise Gaia ve Tartarus'un kızı olarak geçer. Yunan mitolojisindeki bilinen pek çok yaratığın annesidir. Ölümsüz olduğu belirtilse de bir hikayeye göre uykusundayken Argus Peneptos tarafından öldürülmüştür. Tifon. Yunan mitolojisinde yeryüzündeki en korkunç yaratık olarak geçer. Fırtına devi olan Tifon, ayaktayken kafası yıldızlara değerdi. Belden aşağısı bir çift yılan, belden yukarısı ise insan şeklindeydi. Parmakları yerine 100 tane yılan başı vardı. Uzun sakallara, sivri kulaklara ve ateşten gözlere sahipti. Kanatlarını açtığında güneşi kapatıyordu. Tifon bazı kaynaklarda Tartarus ve Gaia'nın, bazılarında Gaia'nın, bazı kaynaklarda ise Hera'nın oğlu olarak geçer. Ehidna ile birlikteliğinden Yunan mitolojisinde bilinen pek çok canavar doğmuştur. Canavarların babası olarak bilinir. Meydan okuması üzerine Zeus tarafından yenilmiştir. Bir hikayeye göre Zeus Tifon'u yenerek Tartarus'a kapatır. Diğer bir hikayeye göre ise Etna Dağı'nı Tifon'un üzerine atarak onu yener. Etna Dağı'nın patlaması Tifon'un öfke nöbeti olarak görülür. Tayfun olarak bilinen güçlü kasırgaların ismi bu yaratıktan gelmektedir. Yunan mitolojisindeki bu canavarların hikayeleri aslında oldukça uzun. Mümkün olduğunca fazla canavara kısa kısa değindiğim bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de Yunan mitolojisindeki canavarlar hakkında bildiklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Benzeri videoların devamı için kanalıma abone olabilir, video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşabilirsiniz.